Evet, yani geçen haftaki aslında aldığımız galibiyet ve skorlarla puan olarak her ne kadar genel manada istediğimiz yerde olmasak da bir telaşımız kalmamıştı. Bugün buraya gelirken maç öncesi söylediğim gibi hem stada gelenlere hem de televizyondan seyredenlere pozitif futbol izletme adına hazırlıklarımızı yaptık. Sahada bunun için yer aldık ve öyle maça başladık. Maçtan önceki analizimiz, Beşiktaş takımı merkezden kısa verkaçlar, çabuk paslar ve tempo yükseltimleriyle rakip ceza sahasına sızmalar yapabilen bir takım. Ofansif manada Rafa bugün solda oynamasına rağmen içeride konumlanan Muçi, Gedson'un temposu, Immobile'nin genelde duvar oluşlarıyla etkili bir silah. Bugün üstüne bir de içeride oynamayı bilen Arroyo'nun da katılması merkezi kapatmamızın zorunluluk haline getirdi. Biz de genelde bir orta saha oyuncularına birebir yakınlıkla bu sorunu, oluşabilecek sorunu çözmeye çalıştık ve burada genel manada başarılıydık ama Beşiktaş takımı pozisyon bulmadı mı? Tabii ki buldu. Bir diğer dikkat etmemiz gereken nokta özellikle Masuaku bindirmeleri ve ceza sahası çoğalmalarıydı Beşiktaş'ın. Buradan da zaten golü de buldular. Tabii ki maç savunmayla bitemezdi. Beşiktaş'ın atak sürekliliğine maçın içerisinde dönem dönem son vermemiz gerekirdi. Bunun da en basit yolu bize geçen topları değerini bilip pasa çevirmek, rakip 3. bölgeye taşımak, Beşiktaş'ı geri koşturup tekrar mesafe kat etmelerini atak için sağlamaktı. Bunu da çok defasında başardık. Sadece son paslar, belki burada tercihler ya da işte kalite anlamında, pas kalitesi anlamında geride kaldığımız anlar oldu. Geneline bakarsak planımızı uygulayabildiğimiz bir maç oldu. Oyuncularım özveriyle mücadele ettiler. Ben onlara teşekkür ediyorum. Hep şunu söylüyordum. Yani biz gerçekten iyi bir takımız. Rizespor, evet. Bunu buradan mı gösterdik bugün? Hayır. Tabii ki herkesin tüm maçlarını dikkatle izlediği bir takım olmayabiliriz. Birçok iyi oynadığımız ve berabere kalsak bile üzüleceğimiz maçtan mağlubiyetle ayrıldık. Kırılma anları lehimize hemen hemen hiçbir şekilde oluşmadı ve ligi maalesef istediğimizin uzağında bir yerde bitirdik. Bugünkü pozitif oyun, evet bugün için bizi biraz daha huzurlu hissettirirken genel manada lig genelinde daha iyisini yapabilecek bir takım olmamız aslında bizim genel hayal kırıklığımız. Tekrar söylemem gerekirse oyuncularımı kutluyorum. Beşiktaş takımına da başarılar diliyorum.
Ali Fuat Duatepe. Hocam tebrikler. Aslında sanki oyun planınız istediğiniz gibi sonuçlandı. Özellikle hani 75'ten sonra bir de Akintola'yı oyuna alınca doğru paslarla da ceza sahasından çıkınca ki en az 4 tane pozisyonunuz oldu aynı şekilde. Aslında daha önce de atabilirdiniz galibiyet golünü. Beşiktaş'a karşı bu oyunda zorlayacağınızı, bu kadar kolay olacağını tahmin ediyor muydunuz?
Evet, analizlerimde çok net. Beşiktaş takımı çok net. Yani bazen bazı takımları analiz etmek çok kolay olmayabiliyor. Çünkü günü gününe uymuyor, oyunun periyodu değişiyor ama Beşiktaş takımının analizi son derece anlaşılır. Bunu negatif bir şey olarak söylemiyorum. Ne oynadıkları belli. Çok dikkat etmemiz gereken Beşiktaş hücum setleri vardı. Ama şunu da çok iyi biliyorduk. Top bize geçtiği zaman rakibimizde agresif olmayan, karşımızda agresif olmayan, topyekün savunma yapmayan, oyuncuların bireysel savunma özellikleri çok ön plana çıkmamış bir takım olacaktı. Ve bu da bizim doğru paslarla çıktığımız zaman topu 3. bölgeye taşımamızı bir nevi kolaylaştıracaktı. Aslında bazen maç analizi ve maç birbirine tam örtüşmeyebiliyor ama bugün yani tam da yani sanki bir kitabi bir şeymiş gibi, bir derse çalışmışız gibi sahada beklediğim, Beşiktaş'ın ofansında beklediğim ve top bize geçerken beklediğim her anı yaşadığımı söyleyebilirim. Tabii ki buna rağmen biz berabere bitebilirdik. Beşiktaş'ın pozisyonları var. Onlar kazanabilirdi. Biz kazandık. Ama skordan bağımsız olarak söylemem gerekirse kazanacağımızı biliyordum dersem ukalalık olur. Ama skordan bağımsız bir şekilde sahada oynanacak oyun hakkında ne düşündüysem bugün onu yaşadık.
Ali Aydın TV Spor, tebrikler hocam. Şimdi sizin oyununuzun dışında bir soru soracağım. Yani evet, bugün Rizespor hakikaten oynaması gerektiği gibi oynadı ve bence galibiyeti de hak eden taraftı. Ancak hani 1-1 yakaladıktan sonra Beşiktaş, dedik acaba Beşiktaş geri mi dönecek yoksa maç 1-1 bir berabere bitecek derken Solskjaer de sizin bu galibiyete biraz da yardımcı oldu diyebilir miyiz oyuncu değişikliklerinde? Çünkü yani oyunda tutmak için Emirhan'ı aldı, sağ tarafa Yakup Arda'yı aldı, Udakay'ı çıkarttı. Yani normalde takımlar bu tip maçlarda iç sahalarda stoperlerini ileri çıkarır ama uzun boylu bir stoper oyundan çıkarıp daha kısa bir stoperi oyuna aldı. Biraz da yardımcı oldu mu size bu galibiyette?
Ya öyle zor bir soru sordunuz ki şimdi, yani Beşiktaş Teknik Direktörü tabii ki oyun hakkında planları vardır, düşündükleri vardır. Ama biz kenardan rakibimizin yaptığı bazı oyuncu değişikliklerinden gerçekten rahatsız olup önlem alma ihtiyacı duyarız teknik direktörler olarak. Mesela atıyorum işte Rashica giriyor, şutlarına dikkat edelim, şimdi oyuna girdi. Ya da işte Semih çok güçlü, sağlam durmamız gerekir gibi önlemler alma zorunluluğunda hissederiz bir anda kendimizi rakip hocanın yaptığı değişikliklerle. Ama bugün genelde iki defans oyuncusu oyuna girdi. Tabii Paulista'yı Onları oyuna soktuktan sonra ileri gönderdi ve uzun toplarla işte Semih'in girişleri, Rafa'nın girişleriyle belki ikinci toplar, karambollerle artık son bölümü değerlendirmek istedi. Yani nasıl da bağlayacağımı bilmiyorum. Muhakkak hocanın bir planı vardır. Ben meslektaşı olarak saygı duymaktan başka diyeceğim bir şey yok. Tamam. Buyurun İsmail Bey.
Hocam tebrikler.
Teşekkürler.
Ümraniyespor'da başlayan teknik direktörlük kariyeriniz her geçen gün ivme kaydetti ve zirveye doğru çıktınız. Hatta bir ara Beşiktaş'la ilgili isminiz anıldı. Şimdi bugünkü maça baktığımızda hem taktiksel olarak hem fiziksel olarak hem de ruhsal olarak Rizespor çok üstün bir performans sergiledi. Yani kazanma hırsı vardı. Şimdi diğer yani Anadolu takımları, diğer takımlar mesela Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe ile oynadıklarında ya onlar çok üst düzeyde ve kaliteli futbolcuları var deniliyor. Ama bugün baktığımızda hırs, tempo, performans olarak inanılmaz bir ders çalışmışsınız. Az önce söylediğiniz gibi. Yani büyük takımlar diye gösterilen Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzonspor gibi takımlarla Rizespor başa baş mücadele ediyor. Yani Süper Lig'de takım dengeleri gerçekten var mı? Yani uç ve üst noktalarda.
Şimdi ben çok kötü sonuçlar aldığım oldu bu maçlarda. Bunun tek bir nedeni vardı. Ben o maçları da kazanmaya çıktım. Rizespor'da olmam önemli değil. Onların Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş olması, çok saygı duyuyorum hepsine. Trabzonspor olması önemli değil. Benim bir kere bu mantaliteyi kaybettiğim zaman teknik direktörlük konusunda kendime olan saygımı yitirebilirim. Evet, 5 de yedim. Ama ben biliyorum ki kazanmaya çıktım. Ben bunu kendi meslek hayatımda korumak istiyorum. Kazanma hedefini. Bugün de evet bunun için sahaya çıktık. Hatta maç işte 1-1 iken işte Ali Kulov'u oyuna alırken beşliğe mi dönelim yoksa Ali Kulov'u orta sahaya mı koyalım kararı Ali Kulov'u orta sahaya koymak noktasında kafamda şekillendi. Evet, gerçekten güç dengeleri çok fark ediyor. Yani oyuncu kalitesi zaten bir önceki 10 senelik periyoda döndüğümüz zaman olduğundan çok daha makas açık Anadolu takımlarıyla büyük takımlar arasında. Ama bu bence biz gibi takımların cesaretine darbe vurmamalı. Sonuç ne olursa olsun sahaya kişilikli bir oyun sergilemeye çıkmalıyız. Bugün de öyle bir gündü. Yani şunu biz nasıl deriz? İsmail, nasıl derim takımıma? Arkadaşlar bugün çıkalım. Ya bir puan alırsak ne güzel. Bir teknik direktör oyuncusuna bunu diyemez. Kazanmak istiyoruz demeliyiz.
Bu kazanmanın
Formülü nedir hocam?
Evet, kazanmanın, bizim gibi takımlar için kazanmanın formülü beraber oynamak, maç taktiğine sıkı sıkıya sarılmak ve biraz da kırılma anlarının, işte futbol şansı dediğimiz durumun lehimize işlemesi. Dediğim gibi bugün Beşiktaş gol atabilir miydi? Evet, atabilirdi. Ama o kırılma anlarından da döndüğümüz zaman bu karakterli oyunun da karşılığını alabiliyorsunuz. Ben nerede olursam olayım bu mantaliteyle devam edeceğim. Teşekkürler. İyi akşamlar.